Merhaba arkadaşlar, Ebruli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemekten sonra hafif ve soğuk tatlı arayanlar için beş dakikada yapabileceğiniz meyveli yoğurt tarifiyle geldim. Malzemelerimiz dört yüz elli gram çilek, dokuz yüz gram süzme yoğurt, bir buçuk su bardağı kadar çilek sosu veya frambuaz sosu, az gelirse tadına bakarak ekleyebilirsiniz. beş yemek kaşığı pudra şekeri. Öncelikle çilekleri videoda gördüğünüz şekilde minik minik doğrayın. Sonrasında üzerine süzme yoğurdu ilave edin. Son olarak çilek sosu ve pudra şekerini ilave edip karıştırın. Eğer çilek sosu bulamazsanız frambuaz sosu veya meyveli sos da kullanabilirsiniz. Dilerseniz hazırladığınız karışımın tadına bakarak üzerine biraz daha sos ve şeker ekleyebilirsiniz. Tamamen kendi damak zevkinize kalmış. Yoğurdu hazırladıktan sonra sunum kaplarına dökelim. Bu tarifi deneyince asla pişman olmayacaksınız. dört malzemeli, soğuk, yemekten sonra hafif tatlı arayanlar için harika bir tarif. Dışarıdan meyveli yoğurt almaya son, bu tarifi mutlaka deneyin. Videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.